Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, canlar, bugün ikinci bir konu, efendim, yeni bir konu görmüş olacağız. Med konularından 5. konumuzu görmüş olacağız. Sırasıyla meddi tabii'yi görmüştük. Meddi muttasıl görüldü. Meddi munfasıl görüldü. Meddi lazım görüldü. Şimdi meddi arız. Babu meddi arıd veya. Orijinal metnimizi okuyarak açıklamalı bir şekilde ilerleyelim. Kaçan harfi medden sonra bir kelimenin içinde vav ya eliften birisi bulunacak. Sebebi med olacak. Fakat sebebi med sükûn-i arıd olacak. Vaki olacak. O zaman meddi arıd olur. Peki sükûn-i arıd neye derler? Vakfen sabit. Yani durunca sabit. Vaslan sakıt olan. Efendim, sakıt olan sükûna derler. Efendim, durunca sükûn oluyor, geçince harekeli bir harfe dönüşüyor. O zaman arızi bir durum var. Arızi bir durum var. Durunca cezimli oluyor, geçince harekeli oluyor. Misali ya'lemun. Ya'lemun kelimesini tahlil edelim. Bakın ya'lemun sonundaki nundan bahsediyoruz. Mim harfin kelimenin içinde harfi med var. Vav harfi. Mim harfinin önünde vav harfimiz var. Sonra nun harfi durduğumuz için cezimliymiş gibi okunuyor. Ya'lemun. Sükun arız oldu. İyi ama aslında nun harfinin harekesi var. Bakın üstünü var. Ya'lemune. Eğer devam edecek olsaydık ya'lemune okuyacaktık. Ve devam etseydik bu defa harekeli okuduğumuz için sadece meddi tabii yapacaktık burada. Ya'lemune diyecektik. Ve fakat şimdi durduğumuz için ya'lemun diyoruz. Ve mim harfi vav harfi meddine uğramıştır. Ve bir elif miktarı uzatılacak iken nun harfini cezimli okuduğumuz için, bu durakta durduğumuz, bu secaventte durduğumuz için, ayet sonunda durduğumuz için ya'lemun Şeklinde okuyoruz. Demek ki sükûn-ü arız aslında harekeli bir harf, durduğumuz için cezimli olarak okunan harftir. Bir başka misalimize gelelim. Yevmiddin. Bakın nun harfi yine harekeli, esreli, ni şeklinde. Dal harfi Y harfine uğramaktadır. Bakın Y harfi medden vav ya eliften ya harfi var. Dal harfini bir elif miktarı esre yönünde uzatmaktadır. Di şeklinde. Ve fakat burada duracaksak bu defa nun harfi cezimli okunacağından sükûnü lazım olacaktır. Harfi med, sükûnü arıd, pardon. O zaman ne oluyor? Burayı uzatmamız gerekiyor. Yevmiddin. Başka misal. Nesta'in. Nesta'inu kelimesindeki ayn harfi harfi medden ya ile esre yönünde bir elif miktarı uzatılır. İ şeklinde. Ve fakat kelimenin sonunda nun harfi harekeli, müteharrik bir harftir. Durduğumuz için şu efendim işaret, ötre işareti sakıt olur. Cezim onun yerini alır. Cezimli bir harf gibi okunur. Nesta'in. İşte durunca her üç misalde de izah ettik. Bu defa harfi med var. Sebebi med var. Sebebi medden sükûnü arız var. Arız dediğimiz neden arız diyoruz? Arızi bir durum var. Yani durunca sükûn cezimli, geçince harekeli. Nesta'inu şeklinde okuruz. O zaman da nesta'inu deriz. Nesta'inu diye okumayız gibi. Evet, şimdi buraya kadarki kısmı anladık. Şimdi konu içinde ayrı bir izahat var. Neyi ne kadar uzatacağız? Yani bu arız var ya, kelimenin sonundaki sükûn arız. Üstün olunca ne kadar uzatacağız? Esre olunca ne kadar uzatacağız? Ötre olunca ne kadar uzatacağız? Nedir kurallar? Onları arz edelim. Meddi arıdın meddi caizdir. Meddi caizdir. Muhtelefun fih olduğu için. Yani kıraat alimlerimizin bazıları uzattı, bazıları uzatmadı. Rahmetullahi teala aleyhim ecmain. Ve ama bunun mertebesi oldur ki Evet. Kaçan ahiri, yani bizim şu sükûnu arızımız kaçan ahiri meftuh olsa, yani üstün olsa üç vecih caiz olur. Yani üç kademe uzatabiliriz. Nedir? Tul. Yani tul demek 4 elif miktarı demektir. Nasıl? Ya'lemun. Tul. Tevessut. Tevessut demek efendim 2,5-3 elif miktarı demektir. Ya'lemun şeklinde. Efendim. Üçüncüsü de kasır. Kasır demek efendim 1,5 elif miktarı kadar uzatmak demektir. Ya'lemun şeklinde. Ve eğer meksur olsa, işte bu yevmiddin kelimesinde olduğu gibi sükûn arızımızın efendim harekesi esredir. Esredir, meksurdur. O zaman bunu nasıl okuyacağız? Ve eğer meksur olsa dört vecih caiz olur. Yani dört şekilde uzatırız. Yani dört kural burada geçerli. Dört şekilde uzatırız değil de. Efendim nedir bunlar? Tul, tevessut, kasır, bir de ravm. Ravm'u şimdi birazdan izah edeceğiz. Efendim ve eğer madmum olsa, ötre olsa, bakın nesta'inu, nesta'inu kelimesinde nesta'in sonu ötreyle bitmektedir. Burada da 7 vecih caiz olur. Üstünde 3 vecih. Tul, tevessut, kasır. Esre olursa 4 vecih. Tul, tevessut, kasır, bir de revm. Ve eğer madmum olsa, ötre olsa 7 vecih caiz olur. Tul, tevessut, kasır, tul ile işmam. İşmam çıktı şimdi bir de ortaya. Onu da izah edeceğiz. Tevessut ile işmam. Kasr ile işmam. Bir de revm. Evet. Şimdi bu revm ve işmam kelimelerinin izahına bakalım. Ve dahi revm neye derler?
Gizli avaz ile harekeyi talep etmeye derler. Peki ne demek? Nasıl yapılır bu? Nasıl yapılır? Dikkat ederseniz ravm nerede var? Esrede var. Üstünde yok. Üstünde tul, tevessut, kasr var. Esrede efendim ne var? Tul, tevessut, kasr, bir de ravm. Ravm şöyle yapılıyor. Şu esre var ya, esre sesini azıcık efendim hissettirmeye deniyor. Yevmiddin demek var. Yevmiddin. En sonunda yani esreyi belirtiyoruz azıcık. İşte ona gizli avaz ile harekeyi belli etmeye, talep etmeye şeklinde ifade edilmiştir. Evet. Şimdi şeye bakalım. İşmama bakalım. İşmam efendim. Şurada talep etmeye derler dedik. Tarifi er-ravmu talabul hareketi bi savtin hafi. Yani gizlice o şeyi esreyi belli edin n şeklinde. Ve dahi işmam neye derler? Ve dahi işmam neye derler? Sükundan sonra yani işmam nerede önümüze çıktı? Ötrede çıktı işmam. Esrede çıkmadı. Üstünde çıkmadı. Ötrede var işmam. Nasıl söyleniyor? Nasıl söyleniyor efendim? Ve dahi işmam, ve dahi işmam neye derler? Sükundan sonra nesta'inu var ya, nesta'inu, nun harfi var orada. Evet. Efendim dudakların yummağa derler. Yummağa derler. Yani dudaklarımızı yumarak biraz öne doğru uzatıyoruz. Öne doğru uzatıyoruz. Bir çocuğun yanağına efendim öpücük konduracakmış gibi. Yani sağır olan birisi bizim o hareketimizden ötreyi okuduğumuzu anlayacak. Tarifi el işmamu indimamu şefeteyni, dudaklarımızı öne doğru şefeteyn, dudaklar ba'de sükun, sükundan sonra. Evet. İndimam yummak. El işmamu indimamu şefeteyni ba'de sükun. Evet. Şimdi demek ki biz ya'lemun Ya'lemun, ya'lemun şeklinde 3. Tul, tevassut, kasr. Yani tam uzun 4 elif miktarı, 3 elif miktarı diyelim, hani buçuklu konuşmamak adına efendim o da tevassut. Kasr olan da ya'lemun bir elif miktarı minimum uzatmak gerekiyor. Çünkü meddi tabiiden daha aşağıya uzatma şansımız yok. Efendim sükûn-ü arızın esre olduğu zaman da 4 vecih caiz oluyor. Birincisi 4 elif miktarı uzatmak, sonra 3 elif miktarı uzatmak, sonra 1 elif miktarı uzatmak, sonra herhangi birisini bu üçünden bir uzatmayı yaptığımızda dahi raum yapmak. Raum gizli avaz ile şu esreyi belirtmeye demek, belirtmek demek. Yevmiddin, yevmiddin, yevmiddin. Evet. Nesta'inu ötrede de 7 vecih caiz idi. Tul, tevessut, kasr, yani 4 elif miktarı, 3 elif miktarı, 1 elif miktarı. Efendim tul ile işmam, yani dudaklarımızı öne doğru uzatarak, kapatarak ve öne doğru uzatarak ötre olduğunu belirtiyoruz. Sessiz bir şekilde. Bunu tul ile işmam, tevessut ile işmam, kasr ile işmam. Yani 4 elif miktarı, 3 elif miktarı ve 1 elif miktarı uzattığımızda yapmak. Sonra bir de reum. Reum yani ötreyi gizli avaz ile belli etmek. Nasıl? Nesta'in, nesta'in, nesta'in şeklinde. Evet. Bir met konusunu daha işlemiş olduk. Efendim inşallah faydalı olur. Anlaşılmıştır. Gücümüz yettiğince anlatmaya, arz etmeye çalıştık. Efendim bir sonraki derste görüşmek üzere. Vesselam vel ikram.